Aha geçerken uğradın mı lan Coşkun?
Odamızın anahtarını verdik oğlum sana.
Hoş bulduk.
Doğumuz dedik, bağrımıza bastık.
Sen,
Sen bir göbeğimi okşa bakayım.
Benim kalbimin değeri paha biçilemez.
Amına koyayım senin ben ya. Sadece biz güldük ya.
Ya bir dur amına.
<laughs> Vefa ne haber?
Ne oldu lan sana?
Kel oldum lan.
<laughs> Aşağı çok.
Çavuş her şeyi söyle dedim de kelliyi de Allah Allah.
Ses.
Yeter yeter yeter.
Ananı avradını.
Bir şey değil mi? Az önce çavuşluk oldun ha.
Fer hoş geldin.
İzin vermiyor kollarım.
Ay bakayım be. Ne çıkmadı lan? Heh.
Ne yaptın ne yaptın?
Bakalım don var mı?
Sarp'ın dalgası da beyazmış ha.
Lan ne dedin gerizekalı?
Düzeldim.
Silahtan bahsettim ama.
Niye belli oldu?
Ah.
Neyim ben, karizmanın öz evladı falan mı?
Ha, bana dedin değil mi onu sen?
İlker?
Aha.
Lan combo yaptın ya. Neler yapıyor?
Anlamadım ki, dur bakayım.
Aha.
Expecto patronum. Expecto patronum.
Abi fail L P abi. Abi Tom çıkrayamazsın. Genk mallesini bas abi.
Siz çarpıp kaçtı.
Orospu çocukları. Allah.
Otursana, ne yapıyorsun?
Aa.
Ne yapıyorsun? Sikin kanacak, otur. Çocuğun olmaz.
Nerede anasını oğlum?
Baksana adam sarmış onu yaprak sarma gibi.
Bakayım bir. Oh. Allah.
Evet, şuraya bırakayım.
Tamam.
Batıcım dilersen sen de birazcık yalnız bırak da rahat rahat giyin.
Ya amına korum vurma siktir. Hemine güdümüne hemine. Aha.
Dodge.
Hemine güdümüne. Lan bırak bırak beni bırak. Kötü etme şimdi ya. Aa!
Eğer sinirli olduğumu farkında mısın?
Ya ya tipini sikeyim Vefa, çok çirkinsin ya.
<laughs> Bana demedin şey.
<laughs>
He?
Lan oğlum çok yakışıklısın lan.
Eyvallah kardeşim.
Ben de bir sikeyim seni burada.
Bana demedin onu.
Ha?
He?
Aha.
Allah yoruldum.
Lan nerede?
Allah.
Lan nerede?
Uzanayım dur.
Tut bakayım şunu, dur dur uzanma al. Şunu al oğlum, bir kendine gel bakayım ya. Kalk lan. Aman koyarım vallahi. Kalk lan kendine.
Valla ben de anlamadım sizi ha.
Hadi en son bir kahve içelim.
Sonra ben bir motele geldim. Sen Poyraz'lı Titanic izliyordun.
Ama ben erkeğim.
Panferifinko.
Ne olsun oğlum, hiç fark etmez.
Aha.
Aha.
Sikim var.
Ne olsun oğlum, önden vuracak arkadan sallanacak. <laughs>
<laughs>
Evet.
Ucuza aldım bunu Tarkan abi.
Evet.
Plakası çok manidar ilk iki harfi. <laughs> Söyleyeyim.
<laughs>
Allah'ım çok manidar. <laughs> Avradını plakaya bak. Kardeşim senin ölümün bu arabada olur ha. Bu bir işaret. Son birim var mı sağda? Yok. Teğmen olduk ya lan. Teğmen olduk oğlum. Kovulmadık, teğmen olduk amına koyayım. Ama! Aa!
Baba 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 hareketlere bak.
Görmedin mi saçları?
Dur bakayım. Lan Cenk bu ne?
Neye bakıyorsun?
Lan Cenk.
Efendim?
Bu ne bu ne?
Ne ne ya?
Lan oğlum bu ne?
Eşofman işte.
Lan bu ne?
Eşofman.
Lan bu ne oğlum? Oynam oynam sen büyüyeceksin de.
Eşofman eşofman pembe.
Hadi Valeria hadi.
Aa.
<laughs> Yapasım geldi. Orada bir hastaneye baktıralım. Kafam acıdı bir.
Geldik sıkıntı. Hemen sürüyormuşum ya.
<laughs> Gerizekalı.
Oğlum salak değil.
Kendimi protesto olarak çıplak geziyorum.
Ee, yapacağım protestoyu.
Yani.
Gerçekten.
Sarpa da çek empoze etme de yarın me- mesaiye böyle şeyinde yaprakla gelmesin.
Ben de soyunacağım o zaman abla. Hep birlikte çıplak gezelim.
Sarp abi,
Hep birlikte çıplak gezelim.
Yok mu öyle gelmez Sarp?
Sarp abi çıplak gezerse şehire gölge düşebilir.
Lan dur dur oğlum ne söylüyorsun?
Aha. Sen ne ırkçılık mı yaptın sen?
Aha.
Sen bana ırkçılık mı yaptın biraz önce?
Yo övdüm.
Sonra Melis neden Sarp'tan ayrılıyor?
Adamı övdüm övdüm.
Herkes yarrağını dolayarak kenarıya koyamıyor ki işte. Şans.
Ya Fatih! Oğlum çok salaksın ya.
Özür, özür.
Baksana adamın kine yaslandım. Bak gördün mü?
Oğlum çıkarıvereyim istiyorsan o kadar şey yaptıysan.
Gölge, göl, bakayım.
Ayıp ayıp ayıp. Öyle denir mi? Ayıp.
Gölgesinde bütün ülke serinler yemez.
E benim bir sicil gitti bu iltifatın üstüne.
Doğru mu?
Ne?
Doğru
Benim bir sicil gitti ve bu.
Çaktırma çaktırma. Onu ben anlatacağım sana.
Abi sen böyle yattığın yerde kalkarsa ağaç olarak üzerinde meyve yetişiyor mu?
Ben bir yetmişlik
Comedy Club'a bakalım mı ya? Belki açıktır.
Yok değil, baktım ben.
Evet.
Vallahi değil lan.
Harbi mi lan?
Ha. Bana bir de öyle artist yapmış sikmeyeyim ben hani burada.
Bana demedin inşallah.
Sana dedim tabii ki ben
Sür bakayım şuna.
Onu sikeyim, getir bakayım. Aa, aha, aha, aha.
Çıkar lan ağzından. Lan.
Aha.
Ne bileyim öyle.
Oğlum şurada bağırsana lan milletin içinde.
Kalktı.
<laughs> Ya bir bağırsana şöyle amına korksunlar.
Silah falan sıkman lazım. Bak canımı acıt, nasıl bağırıyorum o zaman gör.
Yapma.
Canımı acıtman lazım.
Olmadı bu yanlış. Opsi.
Sıfır tolerans İngilizce versiyon mu ama?
Hayır.
Nereden çıktı lan o ses?